Adam dedi ki ben adam getirmeyeyim. Gelsinler burada iki oyun sıcak yemek, iki oyun kahvaltı.
Babam,
Bize bir önce bir kendini bir tanıt.
ben e, Duran Kuşlu'nun oğluyum, Tokatlıyım.
He.
Babam on sekiz sene önce buraya gelmiş. iki sene önce, önceye kadar kimse buraya gel- çalışmak için gelmemiş.
He.
Hiç istememiş. Biz de hep işçi arıyorduk. En sonunda iki tane var şu an Bayburtlu. Onları da biz bulduk.
Gerisi
Gerisi e, Tokat'tan yetişiyor.
Tokat'tan mı getiriyorsun?
Evet.
Adam yok.
Nerede yatıyorlar bunlar?
Kendi yatakhanemiz var. E, yemekler falan full bizden.
E peki bu şey kes biçilen doğramayı nereye gönderiyorsunuz?
Çoğunlukla Doğu.
Doğuya.
Evet.
Mesela doğu derken
Ee, Doğu çoğunluk.
doğu illeri mi? Erzurum.
Yok şey. Yüksekova falan.
Ha.
Kayseri'ye falan da gidiyoruz. Ağırlık Doğu'da.
Anladım. A, ham madde şeyden, ağaçlar Bayburt'tan.
Ba- çoğunluk Bayburt'tan, Erzurum'dan falan da geliyor.
Bay Kavak. E, bu kamyoncular nereden buluyorsun onları nakliye?
Onlar da e, Kelkit'ten getiriyor.
Kelkit'ten.
Erzincan'dan.
Yani burada iki tane Bayburtlu var.
İki tane.
Başka yok.
Evet.
Çalışmıyorlar mı?
Ço Biz getiriyoruz adamı, bir gün geliyorlar, ertesi gün gelmiyorlar.
Heh. Sigortasını mı yatırmıyorsunuz?
Yapıyoruz işten dolayı.
Kota sorunu yok burada.
Yemeklerini mi vermiyorsunuz?
Veriyoruz.
Peki bir söyle bakalım şimdi. Burada çalışan insana ne hizmet veriyorsun? Mesela sigortasını, yemeğini, onu bana bir anlat.
Üç öğün yemek, iki, iki kere de çay molası.
Heh. Çay molası. Sigortasını yatırıyorsunuz. Ee, maaş olarak ne? Ben geldim, iş istedim.
Maaş tabi babamla şey yapmak için de çoğu yerden çok üstü.
He. Sonuçta asgari ücretin üstü. Çok üstü.
Evet.
He. Peki teşekkür ettim.
Ben de.